A B C D dörtgen, A C diktir B D gördüğünüz gibi köşegenler dik kesişiyor demektir bu. A D dört, D C on, on dört, B C. Yukarıdaki verilenlere göre A B kaçtır? Sevgili arkadaşlar, burada söylememiz gereken nedir? Bu bir dörtgendir ve gördüğünüz gibi köşegenleri dik kesişiyor. Daha sonra dörtgenler konusunda da bundan bahsedeceğiz. Eğer bir dörtgenin köşegenleri dik kesişiyorsa karşılıklı kenarlarının kareleri toplamı birbirine eşittir. Dolayısıyla x kare artı onun karesi eşittir dördün karesi artı on dördün karesi. X kare artı yüz eşittir on altı artı yüz doksan altı. Burası iki yüz on iki yaptı. yüz çıkardık. X kare eşittir yüz on iki. Yani on altı çarpı yedi. Dolayısıyla x eşittir dört kök yedi olarak karşımıza çıkacaktır. Cevabımız C'dir.